Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosu ile birlikteyiz. Bugün bir Eflin de bir oyun videosu çekecek. Birlikte oyun videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu oyunda ben 77'ye kadar geldim. Ama sizle de bir tık oynayayım dedim. Bir de arkadaşlar dün isim okuma videosu yaptık. Hoşunuza gitti. Sürekli yaparım istiyorsanız. Yeter ki yorum yapın. Şöyle şunu alalım. Oyunun amacı bu. Mesela şuralardan falan geçiyorsun. Elmasları aldım. Böyle elmas falan alıyorsunuz. Biraz izleyin işte, oyunu öğrenirsiniz. Durun arkadaşlar ya, reklam geldi. Arkadaşlar videoyu izledim, yani reklamı izledim. Şimdi devam ediyorum. Ayakkabımı değiştirdi ya. Bir şey olmaz. Ben geçelim. Şöyle yani. Oyun böyle. Arkadaşlar bazı kanallar içeriklerimizi alıp yapıyormuş. Bu kanalları engelledim. Ama abonelerimden değil. Burada arkadaşlar Eflin bugün video bir tane atacak. <laughs> Zaten eskiden de bir tane atıyordu. Arkadaşlar artık planlamamızı yaptık. Artık her gün düzenli video gelecek. Arkadaşlar yani reklam. Bir durum, ben bir bunu izleyeyim geleyim. Arkadaşlar reklam bitti. İşte her gün düzenli video gelecek. Bir Eflin bir ben. Yani her gün iki tane video geliyor. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar haftada bir atıyor. Bazıları 5-6 günde bir. Biz her gün iki video atıyoruz. Yoruluyoruz. Ama siz bize bu yorulmanın emeğini vermiyorsunuz. Ya düştüm ya. Evet. Arkadaşlar yakında Eflin'le Roblox videosu da çekeceğim. Ya hayır. Geçilmiyor. Arkadaşlar ya yine aynı reklam. Durun.
Arkadaşlar bu arada bugün video 10 dakikalık olacak. Böyle eskisi gibi 18-20 dakikalık falan olmayacak. Bugün bir tık yorgunum ondan dolayı. Eflin'le dün çok video falan çekmeye çalıştık. Çok da çekemedik, ne yalan söyleyeyim. Kışkırtma çekecektim. Bir önceki videomda da söylemiştim. Ama çekemedim. Ama yakında kışkırtma geliyor. Eflin, eğer bu videoyu <laughs> izliyorsan öyle bir şey gelmeyecek. Gelmeyecek, gelmeyecek. Eflin'e videoyu izlememesini söylersem ama izler ki. Kanala girip izleyebilir. Burada arkadaşlar her videomda söylediğim gibi şey neydi? Kanalın 3. sahibi sizsiniz. Kanala başka bir de katmayı düşünmüyorum. Eflin'le biz gayet iyi videolar çekiyoruz bence. Burada 80. bölüme geldik. Hayır hayır, düşüyordum. Evet, elmasları alalım. Hoppala. Şöyle. Yine jürinin önüne gelemedim. Arkadaşlar durun, reklam. Ben hemen şey yapayım. Geçeyim videoyu şey yapayım. Başlatayım. Diyor ki bu karakteri almak için reklam izle. Ben erkeğim, ben neden bunu alayım? Eflin alabilir. Burada arkadaşlar Eflin'de de bu oyun var. Belki o da bu oyundan video çekebilir. Eflin'in Roblox dışında oyun videoları çekmesini istiyorsanız videoya 10 like gelsin. Ama istiyorsanız. Ya. Eflin bence başka videolar da atabilir arkadaşlar. Bu bilgilendirici bir oyunmuş. Bunu da yakında oynayabiliriz. Bir iki ay içinde. Arkadaşlar ben bunu hiçbir videomda söyledim mi bilmiyorum ama tam 5 milyonda ve 5 milyon çok büyük bir rakam, araba çekilişi yapacağız. 5 milyonda ben bir 20-30 yaşına girmiş olurum galiba. 20 yaşıma. Araba çekilişi yapacağız. Araba hem de böyle lüks bir araba olacak böyle. Eski güzel şey bir araba olmayacak. Ferrari yapmayı düşünüyoruz. Eflin'le. 1 milyon Robux çekilişleriymiş, konsol çekilişleriymiş, telefon çekilişleriymiş. Her şeyi yapacağız. Aa, jürinin karşısına çıktım. Jüri. Orada arkadaşlar şimdi farklı bir ayakkabıyla şey yapacağız. Alamadım ya. Bir şey olmaz.
Galiba reklam gelecek. Geldi arkadaşlar. Durun bir. Evet, geçtim arkadaşlar reklamı. Şimdi farklı bir ayakkabıyla oynayacağız. Şununla oynamak istiyorum. Bunun da böyle arkasından elmaslar falan çıkıyor. Arkadaşlar yarın değil öbür gün, yani perşembe ya da çarşamba günü Eflin'le yeni bir video gelecek. Böyle oyun videosu falan değil. Belki oyun videosu gelir. Belki normal bir video gelir. Ama yani buluşacağız o günde. Bu arada arkadaşlar Eflin benim kuzenim. Bir önceki videomda söyledim mi onu da bilmiyorum ben. Videoda söylediğim her şeyi unutuyorum. <laughs> Ne biçim bir şey bu? Ne biçim bir şey? Yine bu reklam. Hadi izleyelim, nedir? Nedir bu? Sıkıcı bir oyun. Biraz kaba konuştum. Sıkıcı bir oyun. Geçelim şunu. Yani çok böyle güzel bir oyuna da benzemiyor. 5 saattir reklamını veriyor bunun. Arkadaşlar bu arada bu oyunun ismini vereceğim. İsteyen indirebilir. Ben Eflin'den öğrendim. Eflin'in oyun zevki çok iyi. Ya öldüm be. <laughs> Sanki çok normal bir şey olmuş gibi. Ah öldüm be <laughs> dedim yalnız. Ya. Üf, bu sefer geçeceğim. Bu sefer %100 geçeceğim. Ya ben neden onu al? Aha. Aha yandık. Of. Bugün 100 yapmayı düşünüyorum ha oyunun bölümünü. Video bir tık kısa ol. Ya of. Çok sinirlendim. Arkadaşlar çok pis bir reklam çıktı. Hemen şey yapmam lazım. Arkadaşlar bazı reklamlar geliyor bu oyunda. Ondan dolayı özür diliyorum. Ben de her şeyde sizden özür diliyorum. Ya of. Şu an acayip sinir oldum. Bu sefer geçeceğim var ya. Ya yine olmadım. İşte Halis Mulis Miran akıllı. Aha. Ya. Of. Bu sefer bunların hepsini alacağım. Aha. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Ya. Evet. Evet. Oh.
Ya of ya. Reklam, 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 reklam. Reklam geldiğinde direkt videoyu durduruyorum. Bir şey söyleyemeden bazen özür dilerim. Şöyle geçelim reklamı. İşte böyle doğru düzgün reklamlar gelsin. 5 saatlik reklam gelmesin ya. Orada arkadaşlar bu videomuz 15 dakikalık olacak. Artık 10 dakikanın altında video çekmiyoruz. Neden? Çünkü uzun bir videom var, 500 izlenmiş. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet. Ya durun. Büyük ihtimalle reklam verecek. Ben bir videoyu durdurayım. Yalnız vermedi. Sanki oyun bizi izliyor. Videoyu durdurduğumuzda. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim ne oluyor? Geçeyim artık şunu ya. Hemen. Evet. Sonunda yani bir de videomuzun arkadaşlar yine bir reklam geldi. Evet, yine bir reklam izledikten sonra bir de arkadaşlar videomuzun son 4 dakikası kaldı. 4 dakika daha çekeceğim. Hayır, hayır, evet. Ben ne yapıyorum? Ya sen ne yapıyorsun? Reklam verme. Evet, akıllı oyun. Bir şey yapma, hadi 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 be Miran. Evet. Miran sen ne yapıyorsun Miran? Büyük ihtimal reklam verecek. Reklam geldi ki videoyu durdururum. Geldi ama Brawl Stars. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Şöyle. Hemen evet. Hadi evet. Miran sonunda o hatayı yapmadı ve akıllandı. Şov haber. <laughs> Ve arkadaşlar videolarımızda katıl butonunu yakında etkinleştiriyoruz. Oo. Evet, iyiydi. Alamadım. Kesin reklam verecek.
Hem de çok berbat bir reklam verdi, durun. Neyse geç. Bir de arkadaşlar oyunda çok kolay gelişiliyor. Bunu buradan söyleyeyim. Ben daha dün akşam indirdim. Bugün siyahın video atmış. Burada arkadaşlar dediğim gibi oyunda çok çabuk gelişiliyor. Şu an saat 11:45. Düz hesap 12 say. Yani dün akşam indirdiğime göre bir 23 saat falan geçmiş. Miran bu sefer geçeceksin. Ama eğer kötü reklamlar çıkmazsa. Nedir şimdi bu ya? Arkadaşlar bugün 86 yapıp bırakacağım. 85. bölümdeyim. Uf. Zaten tam 15 dakikaya denk gelecek gibi görünüyor. Hadi be. Ya oh. Çok sinirlendim diyebilirim. Allah'ım Miran, Miran. Ya ne yapıyorum ya? Şöyle hemen. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun bence. Bay bay. Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'ın ilk günündeyiz. Şimdiden 23 Nisan'ınız da kutlu olsun. Bay bay. Bütün 30 abonemi de. Bay bay.